Biraz şey uzadı.
Evet.
Bilişim Vadisi'ndeki toplantı. Bir saat.
Orayı siz çok iyi biliyorsunuz. Sayın Bakanım, masa arzu ederseniz sağ sol. Dilerseniz masaya buyurun.
<laughs> Burada daha rahat edersin.
Buyurun efendim.
Düzce'de e, sanayimizin göz bebeği olacak alanlardan bir tanesi. Halen de göz bebeği ama çok daha gelişebilecek bir alan. E, burada e, ben böyle Marmara bölgesinin etrafını böyle biraz altın halka gibi görüyorum. O halkanın parçalarından bir tanesi Düzce'de. E, dolayısıyla da e, e, zaten belli bir gelişmişliği var ama çok daha gelişmeye namzet bir alanımız. E, çok daha büyütmemiz gereken, e, teknolojik olarak da geliştirmemiz gereken bir alanımız. Onun için de bugün e, ben e, geçen hafta Bursa'daydık. Cuma günü, şey günü, çarşamba günüydü galiba, Eskişehir'deydik. E, böyle illerimizde val, sayın valilerimiz, belediye başkanlarımız, e, sanayi ticaret odası başkanlarımız, e, diğer taraftan e, sanayi bölgeleriyle ilgili başkanlar, onları bir koordinasyon altında bir araya getiriyoruz. O toplantılar vesilesiyle o ilin ne yönde gelişmesi gerektiği, hangi alanlara e, e, sıçratılabileceği, ne kadar sanayi alanı üretmemiz, ne kadarını tarım alanında bırakmamız, e, şehirleşmeyi nasıl geliştirmemiz konularında şehir şehir şu anda istişareler yapıyoruz. Bugün kısmet olursa Sayın Valimize de buradan bir ziyaretimiz olacak. Ondan sonra da inşallah hep beraber e, Düzce'mizi tekrar bir daha masaya yatırıp e, sanayi tesisleri olarak, sanayi bölgeleri olarak, sanayi bölgelerinin geliştirilmesiyle alakalı, teknoloji bölgelerinin geliştirilmesiyle alakalı bakanlıkla şehirlerimizin irtibatını sağlamaya gayret ediyoruz. Hangi bize gelen projelerden hangi projeler hangi şehrimize yakışır? Bunu değerlendiriyoruz. Düzce'ye her şey yakışır. <laughs> Düzce ana arterlerden birinin üstünde. Ee, o iyi bildiğim bir şehir olduğu için söylüyorum. Hakikaten e, çok daha fazla e, hem teknolojik olarak hem de sanayi tesisleri olarak gelişmeye namzet bir şehrimiz. E, diğer taraftan da çok önemli bir tarım alanımız. E, hepsini bir dengede tutmak zaruretimiz var. Şehir planlamasını ona göre düzenlemek, belediyelerimizin bu yönde e, bu geleceğe şehirlerimizi hazırlamasını sağlamak gibi bir görevimiz var.
Ee, burada ne kadar e, belediye başkanlarımız, valimiz, sanayi ticaret odaları başkanlarımız, borsa başkanlarımız ne kadar bu konularda birbirleriyle yan yana çalışabilirse, bakanlık da bu işin içerisinde kol kola olabilirse bu gelişim çok daha hızlı oluyor.
Düzce'de e, birinci O S B'nin genişleme talebi var. E, kendilerine bunu arz edeceğiz. E, Düzce'de e, organize sanayi bölgelerinin e, tamamen oturması, plansız sanayileşme olmaması için e, organize sanayi bölgelerinde sanayinin gelişmesi için e, Sayın Bakanımızdan e, bugün istişarelerde bulunacağız. Kendisinden destek isteyeceğiz. Dedeye saygılarımla imzaladım. Evet.
Bir saniye. Böyle
Sayın Bakanım. Çok teşekkür ediyorum.